Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yüz yıkama jelleriyle yüzümü temizleyeceğim arkadaşlar ve bugün sürpriz konuğum var. O da kardeşim.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün o da yüzünü yüz köpüğüyle o da benimle birlikte yıkayacak. O da konuk olmak istedi. O zaman lafı daha fazla uzatmadan abone olup like attıysanız aşağıda hemen Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan da takip etmeyi unutmayın. O zaman lafı çok uzattım. O zaman abone olup like attıysanız ve yorum yazdıysanız o zaman 3, 2, 1,
2, 1, geç!
Evet arkadaşlar, şimdi ilk aşama yüzümü yıkamak olacak. Hemen ilk önce yüzümüzü yıkayalım. İlk önce bir yüz çarpma güzel olabilir. Hemen yüz köpüğüyle yüzümüzü köpürtelim. Hemen biraz daha. Tamam. Şimdi bu diğer elim <laughs> için de geçerli olacak. Ama neyse, şimdi şöyle olacak. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu yüzüme uygulayacağım. Evet. Evet. Galiba biraz daha köpürdü. Şimdi arkadaşlar sıra geldi. Bir dakika açabilirsem. Evet arkadaşlar, sıra yüz yıkamaya geldi. Evet arkadaşlar, şu an yüz maskemi aldım. <clears throat> Yüz maskemi açacağım. Nereden açılıyor bu? Yüz maskem. Arkadaşlar şu an yüz maskemi nasıl açıldığını <laughs> bilmediğim için yüz maskesi. Arkadaşlar <laughs> ben şu an ilk defa bir yüz maskesi açacağım için <laughs> bilmiyorum nerede nasıl açılıyor. Bir dakika, açıyorum sanırım. Evet, açıyorum. Açıyorum dedim, açamadım.
Açamadım arkadaşlar. Ben bunu açıp geleyim. Evet arkadaşlar, maske açıldı. Kardeşim açtı. Verdi bana. <clears throat> Annem taktı maskemi. 10 dakika durması gerekiyormuş. O zaman 10 dakika dursun <laughs> bakalım. Ondan sonra zaten yayacağım. Şimdi videoyu kapatmam <laughs> gerekiyor. Annem çağırıyor beni. Onu 10 dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, 10 dakika geçti, geldim. Şimdi maskeyi çıkarıyorum. Maskeyi çıkardık. Bunu şimdi çöpe atacağız. Önce şunları yedirelim. Arkadaşlar şimdi maskeyi çöpe attıktan sonra dişlerimi fırçalayacağım. Onu da göreceksiniz. Tabii ben bu videonun bazı yerlerini hızlandıracağım. Burayı hızlandırmayacağım. Şimdi bunları atıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Annem krem sürdürdü yüzüme parladığı için. O kremi ben sürerim dedim anneme. Şimdi o kremi sürüyorum. Mis gibi yedirdim. Şimdi bir de bu kremin <laughs> elimden gitmesi için elimi yıkayayım bir. <clears throat> Şimdi. Evet. Bir saniye. Evet arkadaşlar. <clears throat> Zaten bu krem etkisi kendiliğinden geçecektir.
Ben de şimdi yumuşak diş fırçamla dişlerimi fırçalayacağım. Bazı diğerlerinde olabilir. Neden Oral-B kullanıyorsun? Arkadaşlar ben normalde <laughs> Oral-B kullanıyorum ama benim şu size şimdi göstereceğim dişim yamuk. O yüzden doktor bana bu şey önermiyor. Biz bir hocaya gittik aslında. İşte başka sebeplerden için hocaya bunu sorduk. O da yumuşak bir diş fırçası önerdi aslında. Biz de böyle bir yumuşak bir diş fırçası aldık. Ben şimdi hiç bunu kullanmadım. Bunu kullanacağım şimdi. Bakın bu arada size dişimi göstereyim. Bakın böyle. Yamuk dişim. Şimdi önce bir su ıslatalım. Islattık. Islattık. Evet. Şimdi arkadaşlar hiç konuşamayacağım. Çünkü şimdi diş fırçalama aşamasına geçeceğim. Tabii fırça diyorum. Macun bu. Macun bulabilirsem çünkü macun yok gibi. Bir dakika ya. Arkadaşlar macun bulamıyorum. Şaka gibi. Galiba macun buldum. Macun evet. Ama nasıl bir macun? Arkadaşlar çok dağıldı. Biraz fazla.
Tamam. Bunu kapatalım şimdi. Şimdi arkadaşlar siz burayı biraz hızlı göreceksiniz. Evet arkadaşlar.
Ve evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. <clears throat> Yorum atmayı, abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.